Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sıvı ölçme birimle ilgili problemler çözeceğiz. Çok fazla soru çözmeyeceğiz. Problem şeklinde sorular nasıl gelebilir? 7-8 tane örneğimiz var. Çok uzun bir video olmayacak. Hemen geçelim sorularımıza. Hacmi 64.000 desimetre küp olan küpün bir ayrıtı kaç metredir? Evet arkadaşlar, problem sorularında özellikle verilen birimlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın burada desimetre küp vermiş. Bize kaç metredir diye soruyor. O zaman desimetre küpü önce metre küpe çevirmemizde fayda var arkadaşlar. 64.000 desimetre küp kaç metre küptür? Şimdi bir basamak yukarı çıkacağımız için biner biner büyük biner biner küçüldükleri için bir defa bine bölmemiz gerekecek. Bine bölersek 3 0 gidecek arkadaşlar. 64 metreküp olacak. Şimdi küpümüzün hacmi 64 metreküp. Şimdi küpümüzün biz hacmini nasıl buluyorduk? Küpün bütün ayrıtları aynı olduğu için A çarpı A çarpı A ile buluyorduk. Yani 3 tane kenarın çarpımıyla. O zaman şunu düşünmemiz lazım. A küp yani A çarpı A çarpı A 64 demektir. Hangi sayıyı 3 defa kendisiyle çarpımda 64 eder diye düşündüğümüzde arkadaşlar bu sayının 4 olduğunu bulabilirsiniz. A 4'tür o zaman. Yani küpümüzün şöyle bir küp örneği çizersek bir kenarı 4'tür. 4 çarpı 4 çarpı 4'ten de hacmimiz ne çıkacaktır? 64 çıkacaktır arkadaşlar. Devam edelim. 240 desimetre küp sütü 3 litrelik şişelere doldurabilmek için kaç şişeye ihtiyaç vardır? Şimdi sütün tamamı desimetre küp cinsinden verilmiş. Şişeler ise 3 litreliktir. Yalnız burada tabi şuna dikkat ediyoruz. Desimetre küp aynı zamanda litre demektir. Aslında birimler aynı verilmiş dolaylı olarak. O zaman siz 240 litrelik bir sütü 3 litrelik şişelere doldurursanız kaç şişe lazım? 240 bölü 3'ten 80 şişe lazım olur sevgili öğrenciler. Evet, basit bir soruydu. Geçiyoruz hemen. Bir depo 3000 santimetre küplük 400 kova ile doldurulursa bu depo kaç litredir? Evet arkadaşlar, o zaman bizim şu 3000 santimetre küpü litreye çevirmemiz lazım. Litre de desimetre küpe eşit olduğuna göre biz 3000 santimetre küpü desimetre küpe çevirmeliyiz. 3000 santimetre küp eşittir. Santimetre küpten desimetre küpe bir basamak yukarı çıkacağımız için sevgili öğrenciler bir defa bine böleriz. 3 desimetre küp olur.
3 desimetre küp aynı zamanda ne demek? Litre demek. Ha desimetre küp ha litre aynı şey demiştik. 400 tane 3 litre ile dolacak bu depo. 400 çarpı 3'ten 1200 litredir depo. Evet. Cevabımız 1200 litre olacak yani sevgili öğrenciler. Devam edelim. Bir şişede 3 litre meyve suyu vardır. Bu meyve suyunun tamamı 200 litrelik bardaklara doldurulursa kaç bardak tam dolar? O zaman bizim meyve suyumuz 200 mililitrelik bardaklara dolacaksa meyve suyumuz kaç mililitredir? Önce onu bulalım. 3 litrenin kaç mililitre olduğunu bulacağız arkadaşlar. 3 litre. Litreden mililitre 3 basamak aşağı inmemiz gerekir. 3 basamak aşağı inersek 3 defa 10 ile çarpar 3000 mililitre olduğunu hemen anlarız arkadaşlar. Şimdi 3000 mililitrelik meyve suyunu 200 mililitrelik bardaklara dolduracağız. 3000 bölü 200'den 2 0 2 0 siler, 30 bölü 2'den 15 bardak olduğu hemen anlaşılır arkadaşlar. Evet, sorularda birim dönüşümlerine dikkat ederseniz geri kalan kısımlarında çok rahat edeceğinizi düşünüyorum. Devam edelim. 5,7 litre artı 2100 santimetre küp eksi 0,012 metreküp kaç dekalitredir diyor. Yani bunların hepsini dekalitreye çevirelim. O zaman 5,7 litre, litreden dekalitreye bir basamak yukarı çıkacağımız için sıvı ölçüleri de onar onar büyüyüp onar onar küçüldüğü için bir defa ona böleriz. Bu 0,57 dekalitre olur arkadaşlar. 2100 santimetre küp, bunu önce desimetre küpe yani litreye çevirip sonra dekalitreye geçiş yapmamız lazım. 2100 santimetre küp. Sevgili öğrenciler, santimetre küpten bir basamak yukarısı desimetre küptür. 1000'e böleriz. 3 sıfır gider. Ama bunun 2 sıfır var. İkisi gittiği için bir sıfır da virgülü sola kaydırır. 2,1 desimetre küp olur arkadaşlar. Desimetre küp aynı zamanda ne demek? Desimetre küp aynı zamanda litre demek. Yani 2,1 litre. Bir basamak yukarısı dekalitre olduğu için bir defa ona böleriz. Bir virgül sola kayar. 0,21 dekalitre olur. Şimdi tek tek çeviriyoruz. Bakın birinciyi bulduk. İkinciyi bulduk dekalitre cinsinden. Şimdi geldik üçüncüye. 0,012 metreküpü hemen yazalım. 0,012 metreküpü desimetre küpe çevirmemiz için bir basamak aşağı ineriz. 1000 ile çarparız. 12 desimetre küp olduğunu buluruz. Yani 12 litre olduğunu anladık arkadaşlar. 12 litrenin de bir üstünde dekalitre olduğuna göre bir defa 10'a böleriz. 1,2 Dekalitre olur. Üçüncüyü de bulduk. Kısacası hepsini toplayacağız şimdi. 0,57, daha doğrusu işlemle sonu yapacağız. Artı 2100 santimetre küpü 0,21 dekalitre bulduk. Eksi 0,012 metreküpü ise sevgili öğrenciler 1,2 ne bulduk? Dekalitre bulduk. Tabi yanlarına dekalitreleri yazmamız lazımdı. Tabi bu arada bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Burada sonuç negatif çıkacak. Siz negatifleri işlemediğiniz için sonra da şurayı değiştireyim. Sıkıntı olmasın. Şurayı artı yapalım. Bu da artı olsun. Hepsini toplamış olalım. Şimdi 0,57, 0,21 ve 1,2'yi topladığımızda ne yapacak arkadaşlar? Alt alta yazıp toplayabilirsiniz. 0,57, 0,21, 1,2 şeklinde alt alta yazıp topladığımızda 7 1 daha 8, 5 2 daha 7 2 daha 9 virgül 001 topladığımızda 1,98 dekalitre olduğunu hemen bulmuş olacağız sevgili öğrenciler. Evet, devam ediyoruz. Yukarıdaki ifadeleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bu sıralamayı yapabilmemiz için sevgili öğrenciler hepsini aynı birime çevirmemizde fayda var. Hepsini litreye çevirebiliriz. Metreküpleri desimetre küpe çevirdiğimde litre oluyor çünkü. Şu santilitreleri de litreye çevirdiğimde desimetre küple litre aynı olduğundan kıyaslama yapabileceğiz yani. O zaman bu zaten litre. 3000 santimetre küpü desimetre küpe çevirdiğimde litre olacağına göre bir basamak yukarısı desimetre küptür. 1000'e bölerim, bunun 3 desimetre küp olduğunu bulurum. Yani bu 3 litre demek. Aynı zamanda. 0,6 metreküpün bir aşağısı desimetre küptür. 1000 ile çarparım. 1000'in bir sıfırı bunu 6 yapar. Diğer iki sıfır yanına gelir. 600 desimetre küp yapar. Yani 600 litre demek. Santilitrenin de iki basamak yukarısı litre olduğu için iki defa 10'a bölerim. 2 sıfır gider. 15 litre olduğunu bulurum. Yani 600 litre, 15 litre, 5 litre, 3 litre şeklinde olduğunu gördük. Bu durumda 600 litre en büyüdür C. 15 litre bir sonraki D. Daha sonra 5 litre A. En küçüğü de 3 litre ile B olmuş olacaktır sevgili öğrenciler. Evet, geçiyoruz yeni örneklerimize.
Günlük 500 mililitre süt içen bir çocuk 1500 santimetre küplük süt şişelerinden bir ayda kaç tane bitirir? Peki bunların birimlerinin birbirine dönmesi lazım. Mesela 1500 santimetre küpü mililitreye çevirmeye çalışalım. Bunu mililitreye çevirmek için desimetre küpe çevirip yani litreye çevirip sonra mililitreye çevirmiş olabiliriz. Bunu rahatlıkla yapabiliriz yani. 1500 santimetre küpün bir basamak üstü desimetre küp olduğu için sevgili öğrenciler 1000'e pardon santimetre küp 1000'e böleriz. 1000'in 3 sıfırın ikisi bunun sıfırını siler, bir sıfırda virgül kaydırır, bunu 1,5 desimetre küp yapar. Bu 1,5 litre demektir. 1,5 litrede litreden mililitreye 3 basamak ineceğimiz için 3 defa 10 ile çarparız. Birinci 10 bunu virgülden kurtarır. 15 yapar. Diğer 2 10 da 0 olarak yanına gelir. 1500 mililitre olmuş olur arkadaşlar. Evet. Santimetre küp de bu arada mililitreye eşit geliyor. Bakın gördüğünüz gibi bir şey değişmedi. 1500'den 1500'e geldik. Peki 1500 mililitreyi günlük 500 mililitre süt içen bir çocuk 1500 mililitre süt şişelerinden bir ayda kaç tane içer? O zaman bu çocuk bir ayda ne kadar içer? 500 çarpı 500 çarpı 30'dan 5 kere 3 15. 3'te 0 yanında var. 15.000 mililitre bir ayda içtiği miktar. Bir ayda 15.000 mililitre süt içiyorsa 1500 mililitreden kaç tane lazım bize? Çünkü süt şişeleri 1500 mililitrelik. 15.000 mililitreyi sevgili öğrenciler 1500'e böldüğümüzde kaç şişe yapar? 10 şişe yapar. Aylık 10 şişe bitiriyor. Yani şu 1500 mililitrelik şişeleri zaten 3 günde bitirmiş oluyor. Bir günde 500 mililitre içtiği için. Buradan da çözebilirdik. Devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Aylık benzin tüketimi 0,08 metreküp olan bir aracın yıllık yakıt tüketimi kaç litredir? Peki bir ayda 0,08 metreküpse bunu litreye çevirelim. Yani desimetre küpü çevirip oradan litreye geçiş yapmış olacağız. Desimetre küp bunun bir basamak aşağısında olduğu için arkadaşlar 1000 ile çarparız. 0,08 metreküpü 1000 ile çarptığınızda 1000'in 2 sıfırı virgülden kurtarır. İkinci sıfır yanına gelir, 80 litre olur bir ayda. Peki yıllık tüketim dediği için bir ayda 80 litre ise bir yılda 12 ay olduğundan 12 çarpı 80'de ne yapar arkadaşlar? 960 litre yıllık tüketim olur.
Evet sevgili öğrenciler, böylelikle sorularımız bitmiş oldu. Sizlere bir an önce konu yetiştirmek için acele ediyorum. Bu aceleden dolayı bazen sorularda hatalar olabiliyor. Bu konuda anlayışınız için teşekkür ediyorum. Dersimiz burada bitti. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.